Hayalim Enes Batur kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere asla kullanmamanız gereken beş V P N uygulamasını sizlere tanıtacağım. Bu V P N uygulamalarını neden hiçbir zaman kullanmamanız gerekiyor dediğinizi duyuyorum. Çünkü bu V P N uygulamaları Ermenistan ülkesinin V P N'leri ve bazı insanlar da Türkiye'de yaşayan insanlar da biliyorlar ki Azerbaycan'da Karabağ Savaşı var, Ermenistan ile büyük bir savaş başlamış ve bu yüzden de Azerbaycan'da internetleri kapattılar ve sadece V P N ile girebiliyorlar Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Bu ve bu uygulamayı aslında, yani bu videoyu aslında Azerbaycanlı kardeşlerimiz için özel olarak hat-, hazırladım. Çünkü ben de şu an Azerbaycan'da yaşıyorum ve bazı insanlar Azerbaycan'dakiler kimin uygulaması olmadığını bilmedikleri için Ermenistan'ın uygulamalarını gidip indirebiliyorlar ve ve sonra da başlarına büyük dertler alıyorlar arkadaşlar. Hatta şu an biliyoruz ki Karabağ Savaşı var ve Ermenistan hackerları onların uygulamalarını, siz onların uygulamalarını, V P N'lerini aldığınız zaman siz izin veriyorsunuz. V P N'ye girip bu V P N dosyalara erişsin, bağlantıya erişsin gibi izinler veriyorsunuz ve Ermeni hackerları sizin telefonunuzu hackleyebiliyorlar. Dosyalarınızı çalıp sosyal medyada paylaşabiliyorlar. Bu da çok kötü bir şey ve bu yüzden sizlere örnekler vereceğim arkadaşlar. Şu an elimizde beş tane uygulama var. beş tane Ermenistan uygulaması. Hatta Hatta Ermeniler bu V P N'lerin resimlerine falan Türk bayrağı falan eklemişler. Türkçe yazı falan eklemişler. Kendilerini öyle yapıyorlar ki sanki bu V P N'ler Türkler yapmış bu V P N'yi. Siz girip indirmeniz için yalandan böyle şeyler yapıyorlar. Lütfen siz de buna kanmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim ama lütfen kanalımıza abone olun ve videomuza like atın. Evet, Play Store'a geliyoruz. İlk V P N'miz V P N üç yüz altmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sadece, e, böyle Amerikan dilinde, yani İngiliz dilinde şeyler var ve sadece üç tane resim var. Bu V P N reklam içeriyor. Peki bakalım bunu. Gördüğünüz gibi bazı insanlar da çok kötü olduğunu yazmış yorumlarda ama bazıları da çok güzel yazmış. Bu arkadaşlarımız da eğer videoları izliyorsanız lütfen girip bu uygulamayı spamlayın ya da kötü yorumlar yapın ki kaldırılsın ve insanları siz de lütfen bildirin ki arkadaşlar bunlar Ermenistan V P N'si, sakın yüklemeyin, lütfen bilgilendirin. İkinci V P N'miz ise NordVPN. NordVPN'yi de yazıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi ikinci V P N'miz de NordVPN arkadaşlar. Bunların hepsinin linkini koyacağım arkadaşlar. Herkese atın. Sosyal medyada falan paylaşın ki insanlar bu V P N'lerden kullanmasın arkadaşlar. Linklerini vereceğim. Linkleri siz de paylaşın ki insanlar hiçbir zaman bu V P N'leri yükleyip indirmesin.
Peki buna bakalım. Hepsi de Türkler kullanıyor arkadaşlar. Bazıları beş yıldız vermiş, bazıları bir yıldız ama yine de şey yapalım. Şimdi ise üçüncü V P N'imiz ise Express V P N. Bu V P N arkadaşlar gördüğünüz gibi kesinlikle kandırma amaçlı bu V P N. Gördüğünüz gibi resimlerde falan Türkçe yazılmış. İnsanlar gelip bunu indirsin diye Türkçe yazılmış. Sanki bu V P N Türklerin uygulaması gibi. İşte bu V P N telefonları hackerlayan V P N'lerden biri büyük ihtimalle arkadaşlar. Kesinlikle onların tuzaklarına düşmeyin. Şimdi ise üçüncü, dördüncü V P N'mize bakalım. Dördüncü V P N'miz arkadaşlar CyberGhost V P N. CyberGhost. CyberGhost yazıyoruz hemen buraya. Evet, işte bu V P N arkadaşlar. Üçün, dördüncü V P N'miz bu V P N. on milyon insan indirmiş. Peki yorumlarına bakalım. Yorumlarda da herkes çok kötü bir uygulama yazmış arkadaşlar. Lütfen bunları paylaşın. Yine söylüyorum, lütfen paylaşın ki insanlar görsün ve bu V P N'leri kesinlikle hiçbir zaman kullanmasınlar insanlar arkadaşlar. Bir bakalım. Diğer V P N'miz de başka bir V P N. Surf V P N. Surf V P N yani Surf V P N. Surf V P N bu arada arkadaşlar bilgisayarlar için de kullanılıyor. Bazen reklamlarda falan da e, gösteriliyor Surf V P N. Kesinlikle bakıp Azerbaycanlı kardeşlerimiz için diyorum. Kesinlikle bir şey izlerken reklamlarda Surf V P N falan çıkınca lütfen gidip indirmeyin arkadaşlar. Çünkü Ermenistan V P N'si bunlar. Ben de bu V P N'leri arkadaşlar çok böyle araştırdım ve beşini sadece bulabildim. Lütfen herkes paylaşsın ve bütün Azerbaycan'a yayılsın bunlar. Evet, dördüncü V P N'miz de arkadaşlar bakalım hangisiymiş. Hıma V P N. Dördüncü V P N yani beşinci V P N'miz ise Hıma V P N. Hıma V P N. Evet, dördüncü yani beşinci V P N'miz de ve son V P N'miz de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi V P N başlığında bile Türkçe yazılmış arkadaşlar. İnsanları kandırmak için Türkçe yazılmış. Lütfen kimse bu tuzağa düşmesin arkadaşlar. Evet, bu V P N'de böyleydi arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yarına özel çok güzel bir tane video gelecek arkadaşlar. Benim kullandığım iki tane V P N var. Biliyorsunuz ki ben Azerbaycan'da yaşıyorum arkadaşlar. Ben iki tane V P N kullanıyorum ve dünyanın en iyi iki tane V P N'si bile olabilir. P U B G oynayanlar için çok güzel bir haberim olacak Azerbaycanlılar. Bundan sonra P U B G'niz arkadaşlar iki yüz F P S'ten bile güçlü olacak. Çünkü bu V P N'i, benim kullandığım V P N'ler profesyonelce V P N ve ikisi de ücretsiz ama biri ücretli. Ancak merak etmeyin, ben de sizlere onu nasıl ücretsiz yapacağınızı da göstereceğim. Hadi o zaman bay bay ama mutlaka kanalımıza abone olun ve videomuza like atın. Hadi o zaman bay bay.